Değerli arkadaşlar merhabalar. ARIK Akademi eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda yeni bir dersle sizlerle beraber oluyoruz. Bu dersimizde uzaktan eğitimin ikinci haftasında Türkçe dersi sekizinci sınıf. Konumuz ise eş anlam, sesteş anlam ve zıt anlam konusu olacak. Sözcükte anlam konularından devam ediyoruz arkadaşlar. Geçen hafta hatırlarsanız sözcükte anlamda gerçek anlam ve mecaz anlam üzerinde durmuştuk. Bu haftada eş anlam, sesteş anlam ve zıt anlam konuları üzerinde duracağız. Dilerseniz zaman kaybetmeden konumuza giriş yapalım değerli arkadaşlar. Öncelikle eş anlam, anlamdaşlık nedir? Ee, yazılış olarak farklı, evet burası önemli arkadaşlar. Yazılış olarak farklı, yazılan söyleniş olarak farklı söylenen, yazılış olarak farklı yazılan, söyleniş olarak farklı söylenen, fakat anlam olarak aynı olan kelimelere biz, aynı olan kelimelere biz ne diyoruz? Eş anlamlı kelimeler adı veriyoruz. Şimdi burada ev sözcüğü, mesela ev sözcüğünün eş anlamı nedir? Ev sözcüğünün eş anlamı konuttur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ev ve konut yazılışları farklı, okunuşları da farklı ancak ne aynı, anlamı aynı. Yani biz ev yerine konut da kullanabiliriz. Yani bunun ikisi aynı anlama geldiği için işte bu yıl yeni bir ev aldım yerine bu yıl yeni bir konut aldım da diyebiliriz. Bu şekilde de kullanabiliriz. Devam edelim. Çok fazla üzerinde yani açıklama yapmadan. Şimdi eş anlamlı kelimelere örnek verelim. Bakalım burada verilen kelimelerin eş anlamları nelermiş? Okul sözcüğünün eş anlamı nedir arkadaşlar? Şöyle bir tahmin yürütün. Ne olabilir? Okul sözcüğünün eş anlamı tabii ki mektep değil mi? Okul sözcüğünün eş anlamı mektep, ikisi birbirinin yerine kullanılabilir. Öğrenci sözcüğünün eş anlamı arkadaşlar talebe. Öğrenci ve talebe eş anlamlıdır. Öğretmen sözcüğünün eş anlamı muallim. Evet, öğretmen ve muallim aynı anlama gelir arkadaşlar. Eş anlamlı kelimelerdir. Anı sözcüğünün eş anlamı hatıra. Anı ve hatıra aynı anlama gelen kelimelerdir. Güç sözcüğünün eş anlamı kuvvet, güç ve kuvvet eş anlamlı kelimelerdir. Siyah sözcüğünün eş anlamı arkadaşlar karadır. Siyah ve kara eş anlamlı. Kırmızı, yine arkadaşlar kırmızının eş anlamı aldır. Al ve kırmızı aynı anlama gelir. Beyaz sözcüğünün eş anlamı aktır. Ak ve beyaz eş anlamlı. Yani birbirinin yerine de kullanılabilir. Soru sözcüğünün eş anlamı sualdir. Cevap sözcüğünün eş anlamı nedir arkadaşlar? Tahmin edelim. Cevap yanıt değil mi? Yanıttır. Kanun sözcüğünün eş anlamı yasadır. Kanun ve yasa arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kafa sözcüğünün eş anlamı nedir arkadaşlar? Kafa sözcüğünün eş anlamı baştır. Kafa ve baş. Doktor sözcüğünün eş anlamı hekimdir. Doktor ve hekim. Misafir sözcüğünün eş anlamı değerli arkadaşlar, misafir, konuk. Neşe sözcüğünün eş anlamı sevinç, neşe, sevinç. Özlem sözcüğünün eş anlamı hasret. İşte geçmişe özlem duyuyorum derken buradaki özlem kelimesi yerine geçmişe hasret duyuyorum da kullanılabilir.
Sözcük. Bunun eş anlamı kelimedir. Mesela sözcükte anlam diyoruz. Kelimede anlam diye de kullanabiliyoruz. İkaz sözcüğünün eş anlamı uyarıdır. Asır sözcüğünün eş anlamı yüzyıldır. Fakir sözcüğünün eş anlamı yoksul arkadaşlar. Geçelim diğer tarafa. Doğa sözcüğünün eş anlamı tabiat. İhtiyar sözcüğünün eş anlamı nedir arkadaşlar? Yaşlı. İsim sözcüğünün eş anlamı ad. Tane sözcüğünün eş anlamı adet. Vakit sözcüğünün eş anlamı zaman. Sene sözcüğünün eş anlamı yıl. Bu sene, bu yıl. Ulus sözcüğünün eş anlamı millet. Yani bunlar hepsi nedir arkadaşlar? Eş anlamlı olunca e, okunuşları farklı, yazılışları farklı ama anlamları aynı oluyor. Birbirinin yerine kullanılabiliyor. Yurt sözcüğünün eş anlamı mille, pardon, yurt sözcüğünün eş anlamı vatan değil mi? Esir sözcüğünün eş anlamı tutsak. Evet, esir aldım, tutsak aldım diyebiliriz. Evet, şimdi değerli arkadaşlar etkinlikle devam edelim. Aşağıdaki cümlelerdeki altı çizili sözcüklerin yerine yazılabilecek kelimeleri söyleyiniz. Her gün kirli giysilerini kirli sepetine koyardı. Burada kirli sözcüğü yerine kirlinin eş anlamını kullanmamız gerekiyor. Ne kullanabiliriz? Kirli, yani ne diyebiliriz arkadaşlar? Kirli yerine burada kullanılabileceğimiz her gün kirli giysilerini kirli sepetine koyardı. Pis diyebiliriz değil mi? Kirlinin çünkü eş anlamı pistir. İşin bir an önce bitmesi için çaba gösteriyordu. İşin bir an önce bitmesi için çaba gösteriyordu. Çaba yerine biz gayret sözcüğünü kullanabiliriz. Çaba ve gayret. Senin bu yaptıklarına bir türlü mana veremiyorum. Senin bu yaptıklarına bir türlü mana veremiyorum. Mana yerine biz ne yazabiliriz? Anlam. Evet, mana ve anlam kelimesi eş anlamlıdır. Hiçbir sorunu çözemiyorsun. Yani sorun yerine biz ne yazabiliriz? Problem, mesele değil mi? Hiçbir sorunu, hiçbir problemi çözemiyorsun diyebiliriz. Arık Akademi yararlı çalışmalar yapıyor. Yararlı sözcüğü yerine biz burada ne diyebiliriz arkadaşlar? Yararlı, faydalı sözcüğünü kullanılabiliriz. Yararlı yerine faydalı kullanılabiliriz arkadaşlar. Eş anlamlı sözcükler bu şekilde. Nasılmış? Ee, yazılışları aynı. Pardon, yazılışları farklı, okunuşları da farklı ama anlamları aynı arkadaşlar. Birbirinin yerine de kullanılabiliyor. Gelelim şimdi sesteş anlam, eş seslilik. Yazılışları ve okunuşları aynı ancak anlamları farklı olan kelimelere sesteş anlam adı verilir. Sesteş anlam denir. Örneğin aç. Aç sözcüğü mesela acıktım anlamında kullanabiliriz. Bir de pencereyi aç mesela değil mi? Bu şekilde kullanılabilir. Ay. Ay dünyanın uydusudur. Bu şekilde kullanılabilir. Bu, bu, bu aylardan işte Ekim'deyiz ya da Eylül'deyiz. Eylül'ün sonlarındayız. Böyle aylar var değil mi? O, o anlamda kullanılabilir. Dal, işte düşüncelere dalıyordu veya ağacın dalı kırıldı. Bu şekilde kullanabiliriz. Farklı anlama gelecek arkadaşlar.
Yazılışı aynı, okunuş aynı ama anlamı daha fazla. Dolu, mesela dolu yağdı. Yağmurun arkasına dolu yağdı. Bahçelere çok zarar verdi. Burada kullandığımız dolu yağış türü. Bir de ne deriz? Bardak dolu, üzerine su koyma, değil mi? Gül, çiçek olarak gül var. Bir de adam sürekli gülüyordu. Gülmek eylemi var. Yaş, yağmurdan sonra her taraf yaş oldu. Yani ıslak oldu anlamında. Bir de sen kaç yaşındasın, değil mi? O anlamda kullanılabilir. Dal, düşüncelere dalmak, ağacın dalı, bunu söyledik zaten. Yaz, mevsim olarak yaz var arkadaşlar. Bir de yazı yazmak var. Ak, sular çok bulanık, yani yağmurla birlikte sular bulanık akıyordu dersek. Bir de adam bütün yaptıklarıyla yüzü aktı. Yani temizdi anlamında, temiz, ak anlamında kullanabilirsiniz veya beyazın zıttı olarak kullanılabilir. Kara sözcüğü toprak parçası olarak kara var. En büyük kara parçası Asya kıtası diyebiliriz değil mi arkadaşlar? Bir de e, neydi? Adam sıcakta karardı. Renk olarak kara var. Ben sayı, işte ben kişi ekler olarak ben, sen, o, o şekilde var. Bir de yüzünde ben vardı deriz. Yüz, sayı olarak yüz var arkadaşlar. Bir de surat, çehre. Suratımız, çehremiz yüz olarak var. Kaz, kazmak var. Bahçeyi kazmak. Bir de, bir de hayvan olarak kaz var değil mi arkadaşlar? Kaz, ördek. Bin, sayı olarak bin var. Bir de işte ata bindim, arabaya bindim, binmek eylemi. Çay, küçük çayda balık tuttuk. Mesela derenin işte dere gibi düşünebilirsin. Bir de çay. Her sabah çay içerdik örneğin. Bağ, ayakkabının bağları çözülmüştü ve yere düştü örneğin. Bir de bağdan üzüm topladık. Evet, üzüm bahçesine bağ adı verilir arkadaşlar. Ocak, ocakta yemeği taşırdık. Yemek yaptığımız işte araç gereç, bir de aylardan ocaktayız dersek yine farklı bir anlamda kullanmış oluyoruz. At, at nedir arkadaşlar? İşte Ali topu at. Bu şekilde atma eylemi var. Bir de adam at beslemeyi seviyordu. Hayvan olarak at var arkadaşlar. Devam edelim. Asma, bahçeye asma dikti. Mesela üzüm ağacına asma denilir arkadaşlar. Çamaşırlarını balkona astı. Mesela bir de asmak eylemi var. Diz, yere düşünce dizi kanamıştı. Bu şekilde var. Bir de nedir? Elbiselerini dolabına dizdi. Böyle var. Böyle bir dizmek eylemi var. Bel, bahçeyi belledi. Yani bir bel vardır arkadaşlar. Araç gereçtir. Bahçeyi işte belleme amaçlı kullanabilirsin. Yani kazma amaçlı. Bir de belim ağrıdı. Arka kısmımız bel. Saç e, nedir? Oyuncaklarını bütün eve saçmıştı. Dağıtmıştı anlamında var. Bir de saçları beyazlamıştı. Saçımız yani, değil mi arkadaşlar? Yol. Yolda yürürken düştü. Bu sorunu çözmek için farklı bir yol kullanabilirsin. Bakın farklı anlamda kullanılıyor. Bir de nedir? Saçlarını yol getir. Kopar anlamında değil mi arkadaşlar? Düş. Koşarken düştü. Bir de düşümde seni gördüm rüyamda yani. Ekmek. Bahçeye fidan ekti.
Ya da dikti de diyebiliriz, ekti de diyebiliriz. Ya da marketten ekmek aldı. Değil mi arkadaşlar? Bakın farklı anlamda kullanılıyor. Yat. Zengin olunca yeni bir yat aldı. Gemi türü gibi böyle denizde kalınabilecek yer arkadaşlar. Sabahları çok erken, pardon akşamları çok erken yatardı dersek yatmak eylemi var. Kaz, bahçeyi kazmak var. Bir de ördek, işte nedir arkadaşlar? Tavuk, horoz, kaz, hayvan olarak kaz var. Kır, kıra pikniğe gittik mesela doğaya. Bir de bardakları kırdı. Parçaladı anlamda. İç, al şu suyu iç deriz veya arabanın içine gir. Değil mi? Örneğin iç. Dik, ne yaptık? Bahçeye fidan diktik veya işte beden eğitimi öğretmeni sıra yaptı. Dik durun arkadaşlar dedi. Doğru durun anlamında. El, elim acıyor deriz. Elimiz. Bir de eller aldı. Sevdiğimi getirmedi diyarlardan deriz. Mesela yabancı anlamında kullanılıyor arkadaşlar. Yani el yabancı anlamda da kullanılabiliyor. Alay, benimle alay ediyorlar veya askerde orduya, orduda büyük bir alay savaşa hazırlanıyor deriz. Yani bir grup, askeri grubun ismidir alay arkadaşlar. Basma, işte basma, yere basma anlamında var. Bir de nedir? Kumaş türü olarak basma var. Dil, dilimiz var. Bir de işte Türkçe, Arapça, Farsça gibi böyle diller var arkadaşlar. Bir de karpuzu dil deriz mesela. Parçala, bölümle deriz. Düş, koşarken düşmek, rüya anlamında var. Hayır, olumsuz yanıt anlamında hayır var. Bir de hayır yaptım, insanlara yardım ettim anlamında var arkadaşlar. İt, masayı itmek var. Bir de köpek, diğer ismi ittir. Şiş, et yerken işte kebap yaparken arkadaşlar Adana kebabı mesela şişe dizersin eti değil mi? O dizilen demirin ismi e, şiştir. Hal, hiç halim kalmadı. Halden domates aldım. Mesela sebze meyveleri, sebze meyvelerin satıldığı yer hal. Bir de halim kalmadı. Halsizim anlamında. Er, erken uyandım derken erken anlamı var erin. Bir de askere er denilir. Devir e, nedir arkadaşlar? Araba çarpınca ağaç devrildi var. Bir de aracı devrinde kullan, yani ayarında kullan anlamında. Bağır, bağırım ağrıyor, göğsüm ağrıyor. Bir de bağırıyordu. Çocuk sürekli bağırıyordu anlamında kullanılabilir. Gördüğünüz gibi bunlar da sesteş arkadaşlar. Yazılışları aynı oluyor ama anlamı farklı oluyor. Çok farklı anlamlara gelebiliyor. Zıt, karşıt anlam. Anlam bakımından birbirinin karşıtı olan sözcüklere zıt anlamlı kelimeler denir. Mesela yaşlı sözcüğün zıt anlamı nedir arkadaşlar? Genç. Az sözcüğün zıt anlamı nedir arkadaşlar? Çok. Gece sözcüğünün zıt anlamı nedir arkadaşlar? Gündüz. İyi sözcüğünün zıt anlamı nedir arkadaşlar? Kötü. İnce sözcüğünün zıt anlamı nedir arkadaşlar? Kalın. Soğuk sözcüğünün zıt anlamı nedir? Sıcak. Siyah sözcüğünün zıt anlamı kara. Evet, bunlar zıt anlamlı kelimelerdir diyoruz. Doğru sözcüğün eş anlamı yanlış. Fakir sözcüğün eş anlamı zengin. Erken sözcüğünün eş anlamı geç. Aşağı sözcüğünün zıt, an zıt anlamı yukarı. Yaz sözcüğünün zıt anlamı ne peki arkadaşlar? Kış.
Taze sözcüğünün eş anlamı bayat. İçeri sözcüğünün eş anlamı dışarı. Gördüğünüz gibi bunlar da nedir arkadaşlar? Zıt anlamlı sözcüklere örneklerdir diyoruz. Devam edelim. Örnek sorumuzda devam edelim. Yukarıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi sesteştir? İri sözcüğü sesteş değil arkadaşlar. İri ufak, bu zıt anlam var. Üzüm zaten bunun herhangi bir anlamı yok. Kara, yani zıt anlam eş anlamı yok. Kara sözcüğünün ama arkadaşlar sesteşliği var. Neden var? Kara bir toprak parçası olarak kara dedik. Bir de renk olarak siyahın zıttı kara var değil mi arkadaşlar? O zaman üç sesteştir diyoruz. Yani bir kelime farklı anlama gelecek. Ateş sözcüğü de tek anlama geliyor. Evet, devam edelim. Yukarıdaki altı çizili sözcüklerden hangileri zıt anlamlıdır? İri sözcüğü mesela iri sözcüğün zıt anlamı nedir arkadaşlar? Ufaktır değil mi? İri ufak. Burada bir de var. Bir de var arkadaşlar. Kara sözcüğünün zıt anlamı ne var arkadaşlar? Siyah. Evet, kara, siyah. Bu var. üç var arkadaşlar. Ateş de zaten yok. bir ve üç. Evet, birinci sorunun doğru cevabı C şıkkı diyoruz. Geldik iki. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde eş sesli sesteş sözcük kullanılmamıştır? Bakalım. Çok çalışıyor ama hayat yüzüne bir türlü gülmedi. Burada yüz sözcüğü var mesela arkadaşlar. Gül sözcüğü var değil mi arkadaşlar? Gülmek, yüz. Mesela sayı olarak yüz var. Suratımız var değil mi? Burada sesteşlik var. Sürekli bahçede kitap okuyor. Sürekli bahçede kitap okuyor. Burada yok gibi. Dursun bakalım. Sen bu günleri göreceğimi hiç düşünmezdim. Ben bu günleri göreceğimi hiç düşünmezdim. Ee, ben mesela arkadaşlar kişi eki olarak ben, sen o şekilde var. Bir de yüzünde ben vardı mesela. Bu da sesteş. Sabah kahvaltıda yumurta yedi. Yemek eylemi var. Bir de sayı olarak yedi var. Ama B'de herhangi bir arkadaşlar sesteşlik yok. İkinci sorunun doğru cevabı B şıkkı. Geldik üç. Aşağıdakilerden hangisinde zıt anlamlı sözcükler bir arada kullanılmamıştır? Bakalım. Arık Akademi gece gündüz sizler için çalışıyor. Siz de kendiniz için çalışın. Gece ve gündüz arkadaşlar. Gece ve gündüz nedir? Zıt anlamlı sözcükler bir arada kullanılmış. Dost sandığım kimseler gün geldi düşman oldular. Dost ve düşman arkadaşlar burada nedir? Yine zıt anlamlıdır diyoruz. Bahçeden irili ufaklı elmaları sepete doldurdum. İrili ufaklı arkadaşlar. Bu da nedir? Yine zıt anlamlı sözcükler bir arada. Yaşlı adam bastona yaslanarak yürüyordu. Burada herhangi bir yani zıt anlamlı sözcüklerin bir arada kullanılması söz konusu değil. Geldik dört. Yukarıdaki numaralı cümlelerdeki altı çizili sözcüklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bursluluk sınavına çalışıyorum. Sınav eş anlamlı, doğru. Niye? Çünkü imtihan, bursluluk imtihanına çalışıyorum diyebiliriz. Bu sorunu çözmek zor oldu. Bu problemi çözmek zor oldu diyebiliriz. Bu da var. Her sabah hayvanlarını alır, akşama kadar otlatırdı. Burada alır sözcüğü arkadaşlar. E, al mesela ne olabilir? Yerine kırım alırdı değil mi arkadaşlar?
üçteki eş anlamlıdır diyor. Hayır, eş anlamlı değil. Buradaki al sözcüğü mesela alır. Almak eylemi var. Bir de kırmızının işte al zıttı var. Yani bu sesteş oluyor. Eş anlam değil. dörtteki sözcük zıt anlamlıdır. Az çok doğru. Buradaki zıt anlamlar bir arada kullanılmış. dört C diyoruz arkadaşlar. Dördüncü sorunun doğru cevabı C şıkkı olacak. Geldik beş. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisinin sesteşi yoktur? El sözcüğü, bir elimiz var arkadaşlar. Bir de ne var? Yabancı anlamda el vardı. El elin eşeğini türkü söyleyerek ararmış. Burada sesteş var. Bu sene kurban için yüz dana almış. yüz sözcüğü var arkadaşlar. Sayı olarak yüz var. İşte suratımız, çehremiz var. Bahçede kirazın dalları kurumuş. Dal, hayallere dalmak, ağacın dalı bu anlamda var. Başkasını kandıran aslında kendini kandırır. Burada herhangi bir sesteşlik yok arkadaşlar. beş D şıkkı diyoruz. Evet, beşinci sorunun doğru cevabı D. Geldik altı. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde sesteş sözcük yoktur? Bakalım. Yaz sözcüğü sesteş arkadaşlar. Mevsim olarak yaz, yazı yazmak. Bugünlerde sürekli düşüncelere dalıyor, dalmak, işte dal, hayallere dalmak var, düşüncelere dalmak var, ağacın dalı var, bu da sesteş. At çiftliğinde yeni atlar var. At, hayvan olarak at, bir de Ali topu at mesela örneğin. Orada sesteş. Bahçeye domates, biber, fasulye ektim. Burada herhangi bir sesteşlik yok arkadaşlar. altı D şıkkı. Geldik yedi. Yukarıdaki cümleyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Sorulan soruya öğrenci bir kelimeyle cevap verdi. Soru sözcüğünün eş anlamlısı sualdir. Doğru. Öğrenci sözcüğünün eş anlamlısı talebedir. Doğru. Kelime sözcüğünün eş anlamlısı cümledir. Yanlış. Kelime sözcüğünün eş anlamlısı neydi arkadaşlar? Az önce de göstermiştik. Sözcük değil mi? Sözcük deniliyordu. E, cümle sözcüğünün eş anlamlısı da tümce denir arkadaşlar. Cevap sözcüğünün eş anlamlısı yanıttır. Bu doğru ama şu yanlış. yedi C. Geldik sekiz. Aşağıdaki sözlerden hangisinde zıt anlamlı sözcükler bir arada kullanılmamıştır? Arabanın ön tekeri nereden geçerse arka tekeri de oradan geçer. Ön ve arka, evet. Arabanın ön tekeri nereden geçerse arka tekeri de oradan geçer. Burada zıt anlamlı sözcükler bir arada kullanılmış. Aç ne yemez, tok ne demez. Aç ve tok arkadaşlar. Bu da zıt anlamlı sözcükler bir arada. Ak koyunun kara kuzusu olur. Ak ve kara. Burada da zıt anlamlı arkadaşlar. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Burada ise sekiz arkadaşlar. D şıkkı herhangi bir zıt anlamlı sözcüklerin bir arada kullanılması söz konusu değil. Geldik dokuz. Yukarıda verilen atasözlerinden hangisinde zıt anlamlı sözcükler bir arada kullanılmamıştır? Allah sağ eli sol ele muhtaç etmesin. Sağ ve sol arkadaşlar zıt anlamlı sözcükler bir arada kullanılıyor. Akıllı düşman akılsız dosttan hayırlıdır. Düşman ve dost arkadaşlar. Bu da var. Ak akçe kara gün içindir. Ak ve kara. Burada zıt anlamlı sözcükler bir arada kullanılmış. Damlaya damlaya göl olur. Burada herhangi bir şey yok. Evet, dokuzuncu soru D şıkkı diyoruz.
on. Aşağıdaki cümlelerdeki altı çizili sözcüklerde hangisi sesteş anlamda değildir? Nehrin kenarındaki parkta tavşan kanı bir bardak çay içtim. Çay, işte içmek eylemindeki o içtiğimiz çay var. Bir de dere anlamında var. Burada var sesteş. Yarı yıl tatiline Ocak ayında giriyoruz. Yemek pişirdiğimiz ocak, bir de aylardan ocak var. Güzel günler kolay unutulmaz. Kolay sözcüğün sesteşi yok arkadaşlar. Buğday tanelerini tarlaya saçtı, dağıttı. Bir de saçı beyazladı örneğin değil mi arkadaşlar? Saç sözcüğünü o şekilde kullanabiliriz. on C şıkkı. Ve geldik sıra sende sorusu. Yukarıdaki numaralandırılmış cümleleri sözcüklerin hangisinde eş anlamlı sözcükler bir arada kullanılmıştır? Bu yıl sınavı kazanacağım, seneye paramı alacağım. Erzurum'da kışlar soğuk oluyor. Yaşlı adam evinde kalıyordu. Zamanı kitap okuyarak geçiriyorum. Acaba bunların hangisinde eş anlamlı sözcükler bir arada kalıyor diyoruz arkadaşlar. Evet, bir arada yer alıyor diyoruz. Cevaplarınızı yorum bölümüne bırakın. Bu dersimiz burada sona erdi. Başka bir derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.